Yani böyle Alevi olduğunu biliyor çünkü belli bir şey. Beni sırf o yüzden çıkarıyormuş. Şimdi anlıyorum ya, o kadar zavallı buluyorum da o.
Ben evleninceye kadar Alevi Sünni'yi bilmiyorum. Hiç etrafımızda böyle bir sorunlar yoktu.
Biz de bilmiyoruz yani.
Bizde de yoktu.
Hoca çık diyor, şöyle yap, böyle yap, yapıyoruz. Yani ne bileyim ben.
Bir de aslanım mahallenin
Ben
İnsan olmak önemli.
cami
Liseye gittiğimde Alevi olduğumuzu öğrendim. Ben zannettim ki bütün herkes Alevi. Öyle zannettim. Ne bileyim ben yani. Herkes birbirine iyi geçiniyor, kimse kimseye istiyor. Ben zannettim herkes öyle. Aa, bir de baktım ileride iş öyle değilmiş.
Yoktu ki şu şöyle bu böyle. Onları iyice keskinleştirdiler.
İnsanlık dışı işte.
O çelişkileri, etnik kökenli, yok dini ayrımlardı, inançlı iyice keskinleştirdiler.
Tabii canım. İnançtı, şuydu, buydu. Yazık.
Valla biz o zaman da ayrıldık.
Bir de aslanım cami imamı deyince bizim çocukluğumuzda en güvenilir, en sözü doğru insan bilirdik.
Hepsinin altında para var ve güç var.
Bir ara sakal bıraktım. Aytu hocam senin gibi sakal bıraktım.
He?
Sözüm geçsin diye.
Anlamadım.
Bir ara sizin gibi sakal bıraktım. Sözüm geçsin diye her yerde.
Tüy takılda bir iş yok hocam. <laughs>
Bayağı bir yok rağbet gördüm.
Öyle.
Benim oğlan tayini Muğla'ya çıktı. Dediler ki ilçeye verelim. Sağlık müdürünün yanına gittim.
He.
Kapıda beni bir gördü. Hocam nereye istersiniz dedi.
Ay, diye beğendim.
Kafamda da bir şey bere var. <laughs> Tamam.
Yağmur, tepelerden falan yağmur suları.
Şey gibi.
Giriliyor mu buraya? Yok.
Yok.